17 Temmuz Günlük Burç Yorumları. Koç, bugün halsizlik hissedebilir ve enerjinizin düşük olduğunu hissedebilirsiniz. Boğa, bugün arada kalmak durumunda kalabileceğiniz bazı kararlarla karşılaşabilirsiniz. İkizler, bugün bol bol of çekmek zorunda kalabilir. Biraz sabırsızlık hissedebilirsiniz. Yengeç, bugün hareketsizlik hissiyle karşılaşabilir ve enerjinizin düşük olduğunu hissedebilirsiniz. Aslan, bugün arada kalmak durumunda kalabileceğiniz bazı kararlarla karşılaşabilirsiniz. Başak, bugün kaygı hissedebilir ve içsel olarak endişeli hissedebilirsiniz. Terazi, bugün asabi bir ruh haline sahip olabilir ve sabırsızlık hissedebilirsiniz. Akrep, bugün müjdeli haberlerle karşılaşabileceğiniz bir gün olabilir. Sevindirici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yay, bugün uyku hali hissedebilir ve enerjinizin düşük olduğunu hissedebilirsiniz. Oğlak, bugün yatma isteğiyle mücadele etmek zorunda kalabileceğiniz bir gün olabilir. Uykulu hissedebilirsiniz. Kova, bugün sabır çekmek durumunda kalabileceğiniz bazı olaylarla karşılaşabilirsiniz. Balık, bugün bayılma isteği hissedebilir ve enerjinizin düşük olduğunu hissedebilirsiniz. Burçlarla ilgili bu ve benzeri içerikler için bizleri takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.